Merhaba arkadaşlar, Açık Lise TV'de matematik dersinde Roza hocamızla beraberiz. Yine demiyorum, direkt beraberiz.
Fark ettim demediniz.
Polinomları işlemiştik hocam, polinom tanımlarını vermiştik.
Evet.
Polinomdan, terimlerden bahsetmiştik. Şimdi de sabit polinom ve sıfır polinom ifadeleri ne demek onlardan bahsedelim. Ki şu var, benim kalemim neredeydi hocam? Ha şuydu. Sabit polinom ve sıfır polinom. Hocam sabit kelimesi ve sıfır kelimesi. Şöyle alalım başka bir renk. Bunlar zaten polinom içerisinde geçmişti. Hani sabit terim demiştik ya. Oraya dikkat edin. Sabit terimle sabit polinom aynı şey değil. Sabit polinom nedir ya da sıfır polinom? Hocam bir px polinomu a0 ve a0'dan farklı sabit polinom denir. Yani işin özü şu arkadaşlar. Polinom sayıya eşitse, x'siz bir polinomsa, örneğin px eşittir 7. X var mı hocam burada?
Yok.
Bu bir sabit terim değil mi?
Evet.
X olmayan sadece sabit terimden oluşan polinomlara sabit polinom denir. Yani px eşittir sayı olacak. Px 0 ise buna da biz ne diyormuşuz hocam? Sıfır polinom diyoruz.
Sıfır polinom.
O halde px eşittir 0 dediğimiz zaman buna da sıfır polinom diyoruz. Peki hocam ikisini nasıl ayıracağız? Sabit polinomlarda derecesi sıfırdır. Çünkü burada bilinmeyen bir, daha doğrusu gizli bir x vardır. Derecesi ne gözüküyor hocam x'in? 0.
Sıfır yani bir. <clears throat> Totalde oluyor.
Ama sıfır polinomun derecesi belirsizdir. Çünkü ben buraya x üzeri 7 de yazsam hocam, sonuç yine sıfıra gider.
Ha.
X üzeri 6 da yazsam yine sıfıra gider.
Ne yazarsanız yazın sonuç sıfır olacak.
Sonuç sıfır olduğu için.
Sıfır çarpım olduğu için.
Eskiden açık lise sorularında hocam şu soru geliyordu.
Bütün eleman.
Sabit polinomun derecesi 0 ya da aşağıdaki polinomda verilen ifadelerden hangisi doğrudur ya da hangisi yanlıştır? Bu ibareler veriliyordu. Sıfır polinomun derecesi belirsiz. Öğrencilere de şunu diyorduk biz. Sabit polinomun derecesi 0, sıfır polinomun derecesi belirsiz. 0 bir tane. Her cümlede bir sıfır kullanacaksınız. Yani sıfır polinomun derecesi 0 olmaz. Çünkü 2 sıfır kullandık. Sabitin derecesi 0, sıfırın derecesi de belirsizdir arkadaşlar.
Bir.
Hemen gelelim. Peki açık lisede bununla ilgili şimdi nasıl soru geliyor? Artık öyle direkt yorum soruları gelmiyor. Hocam size bir ifade veriliyor. Polinomu sabit bir polinom ise biz buna ne demiştik hocam? X'siz. Doğru mu?
Doğru.
X olmayacak. Sadece sayı olacak.
Sabit olduğu için.
O halde diyorum ki arkadaşım bunda x olmayacaksa var burada x küp.
Ama x'leri ne yapacağız?
Göndereceğiz. Nasıl gönderiyorduk hocam?
Göndereceğiz.
Katsayıyı 0 eşitleyeceksin.
Sıfırlayacağız.
O zaman şurada a eksi 3 sayımızı 0 diyorum.
0.
A böylelikle ne oldu? 3. Sizin üçünüz. Hemen gelelim. B eksi 1 sayımız yine 0 eşit. Böylelikle B'miz ne oldu hocam?
1.
1.
C eksi 4 x sayımız yine bir x ifade olduğu için c eksi 4 neye eşit olacak hocam? 0'a.
0.
C de buradan 4'e eşit olacak.
Yani bütün x'leri gönderiyoruz hocam biz.
X'lerin katsayılarını 0'a yapıyoruz. Ne zaman? Sabit polinom ise.
Dedikleri zaman.
Ki bu da zaten fonksiyonlar konusunu görmüştük arkadaşlar. Videoları izlerseniz orada da sabit fonksiyon ibaresi geçiyor. Bakın aslında aynı şey. Sabit polinom, sabit fonksiyon. Orada da fonksiyonun sayı eşit olacaktı. Bizden soru kökenleri istiyor hocam. ABC'nin toplamını.
Toplamını.
3 artı 1 artı 4 toplarsak 8 yapar. Anlaşıldı mı hocam?
Gayet iyi anlaşıldı.
Hemen geldik diğer bir sorumuza.
Güzel bir konuymuş.
Polinomu sıfır polinom ise ABC'nin toplamı kaçtır? Bu sefer sıfır polinom geldi.
O zaman belirsiz.
Bütün hepsi sıfır olacak. Yani bu olmayacak. Bu olmayacak. Bu da olmayacak. Sonuç tamamen neye eşit olacak hocam? Sıfır eşit olacak. Sıfır. Şöyle sıfır yapalım bir tane. Peki hemen ne diyeceğim hocam? A artı 2 kime eşit?
0,
Sıfıra. Buradan A ibaremiz eksi 2'ye.
eksi 2,
B eksi 3 sıfır eşit. Buradan da B'miz kaç eşit olacak?
3,
3'e. C eksi 2 ifadesi 0 eşit olacak. Buradan da C'miz 2'ye.
2,
Bizden ne istiyor hocam? Bu üçünü toplamamı istiyor.
toplamını
Eksi 2 artı 2'yi götürür.
artı 2.
Buradan da 3 kalır. ABC'nin toplamı 3'tür. Arkadaşlar şuna dikkat ediyoruz.
Süper ya. 3 önemli.
Önemli. Sıfır polinomda polinomu tamamen sıfır eşitleyeceksiniz. Sabit polinomda da x'lerin hepsini yok edeceksiniz. Yani sıfırda hepsini yok ediyorsunuz. Sabitte sadece x'leri yok ediyoruz. Diğerleri kalıyor. Buyurun hocam.
Olay bende arkadaşlar şu an. YouTube üzerinden Açık Lise TV yazarak kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde Instagram, Facebook, Twitter ve Google Plus üzerinden bizleri takip edebilirsiniz.
Bye bye.
Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz inşallah arkadaşlar.
İnşallah.